Ya latifen lem tezel ultuf bina fîmâ nezel inneke latifun lem tezel bil lütfi kad avvetena ya Rabbi amin havfena.
El ihsanu bit tamam. İşi buraya yetiştirdikten sonra işrak namazını herhalde inşallah kılıp çıkarız.
İnşallah.
El ihsanu bit tamam demiş, denmiştir. İhsan ettiğin vakitte tamamla, yarı buçuk bırakma. Suyu kuyudan ta yukarıdaki bileziğe kadar çektik. Oradan yukarıya almazsan ve elinden bırakırsın gider. Bir hizmeti tamamına yetiştirmek lazımdır. Bu Allah'ın emri Celle ve Ala ve Peygamberinin emri sallallahu aleyhi ve sellem ve bütün evliyaların, meşayihlerin vasiyetidir.
Allah Allah.
Başladığınız işi tamamlayınız. Yarı buçuk bırakma. Yarı buçuk hangi iş kalır? Yarı buçuk kalan iş Allah için olmayandır. Yarı yolda yıkılan iş, bozulan iş Allah için olmayandır. Allah için olan iş muhakkak tamamına yetişecektir. Allah yardım edecektir. Benim için kulum çalışıyor, hizmeti tamamlansın. Onun için değil mi ki Besmele ile başladığı vakitte iş tamamlanır. Besmelesiz başladığı vakitte tamamlanmaz. Besmeleli iş Allah için olan iştir. Besmelesiz iş Allah için olmayan iştir. yetmiş senedir besmeleyi kaldırdık. Besmelesiziz. Bu kadar dayandı. Çatırdayıp yıkıldı. Bir yere yaramaz hale geldi. Moloz haline geldik. Dahası var çünkü, arkası da var. Bununla iş bitmiyor. Daha yıkıntı devam edecektir. Neden? Besmele'ye düşmandırlar. Besmele'yi çekmeye kibirleniyorlar. Maşallah. Ne kadar büyümüşler. Besmele çekmeye utanıyor. Utanıyor değil, وَاسْتَكْبَرُوا. Tekebbür ediyorlar. Büyükleniyorlar. Biz besmele çekmeye muhtaç değiliz. Senin burtunu böyle yere sürer, ne burnun kalır ne kellen kalır. Sıfıra indirir. Allah ile muhariptir besmeleyi kaldıran. Allah ile muharebe ediyor.
Millet, millet neyi isteyeceğini bilmiyor. Kilit noktası bu. Bunu yapacağız, şunu yap. On para etmez. Besmele'yi getirecek misin de senden destek isteyen kimselere söyle, besmeleyi getirecek misin? Getirmeyeceksen o iş bu işe. Hepsi çürük. İki para etmeyen moloz gibi döküntü. Bir şey yapamazsınız de. Böyle söyle, Müslümansın. altmış milyon Müslümansınız. Söylesenize. Besmelesiz iş hepsi yalandır. Hepsi sahtedir. Aldatmacadır. Şimdiye kadar neye yetiş, nereye yetiştin? Bu noktaya yetiştin. Bu nokta sıfır noktasıdır. Besmele. Allah için iş yapan adam besmeleyi çekmeye vacip. Besmelesiz olmaz. Besmele çekmeyen Allah yardım etmez. Şeytan yardım eder. Şeytan da nereye getirir? Cehennemin <laughs> içine atar. Oraya atmak için. Adem Peygamber'e nasihat ederim dedi sana. Benim nasihatimi dinle dedi. Ne kadar iyi nasihat etti, cennetten çıkarıldı. İşte oraya kadar. Şeytanın nasihatı dinliyoruz. Besmele'yi getirecek misin? Getirmeyecek misin? Ondan sonra besmele'yi getirmedikten sonra bir yere yaramıyor iş. Bu millet kendine dönecek, kendini bulacak. Müslümanlar, Müslümanlar. Nasıl Müslümanlar? yetmiş senedir besmelesiz Müslümanlar. Ve Allah'ı tanıyacaksın, bileceksin. Kur'an-ı Kerim cümlesi sana Cenab-ı Hakk'ı tanıtmak içindir. Hepsi Allah'ı tanıtmak içindir. Allah'ı tanıyasın. Kur'an-ı Kerim Allah'ı tanıtmak için gelmiştir. Tanıyacaksın, inanacaksın, dayanacaksın. İnan. İnandıktan sonra dayanırsın. İnanmayan dayanmaz. Çerçöptür. Çerçöpün ne dayanması vardır? Ne yapsalar çerçöp kabilindedir. Allah'ı tarif için Celle ve Ala gelmiştir bütün Kur'an-ı Azimüşşan. Baş, başından bak, devam et. Başından sonuna devam edinceye kadar, dünyanın evvelinden ahirine kadar e, baksan o böyle kuvvetli akan şelale gibi dökülür manalar. Hep Allah'ın azametine dair. Nerede bitecek o? Minel ezeli ilel ebed.
Allah'ın azametinin hakikatinden, o Kur'an bahirlerinden, denizlerinden, ummanlarından gelir, gelir, gelir. Nerede bitireceğim? Allah'ın azametinin, kudretinin, onun marifetinin sonu hududu yok ki. Lakin bize göre, bizim anlayış ve iktidarımıza göre oradan bilmemiz lazım ki bildiğimiz derecede tazimimiz olur. Allah'ı tanıdığımız derecede Allah'a tazim ederiz. Ene a'refukum billah dedi Peygamber aleyhissalatü vesselam. Allah'ı en çok tanıyanınızım ben. Ve ahvefikum minhu. Ondan en çok korkanınızım. Ya ne kadar bilirsen azametini o kadar heybet alırsın. Bilmeyen ne var? Kedi, haşa minel huzur, kel, ya at, sultanın önünde ne bilir sultanın heybetini? Ayaklarında uzatır yatır. Efendim, hayvanlığını icra eder. Çünkü o sultandır, değildir, haberi yok. Bilmez ki. Ama sultanın önünde sen, sultan değil de senin gibilerin karşısında bile sen bir parça derli, derli toplar olursun. Efendim, onu bildiğin vakitte. Şimdi, şimdikilerin çoğunun sayılması şerrinden korunmak için. Başka değil. Şimdi korktuğumuz neden? Aman şerri değmesin. Yoksa hakikaten tazime müstahak değiller ki. Hakikaten değiller. Lakin ne yapacaksın şerri dokunmasın diye. İttika şerrihi dedi Peygamber aleyhissalatü vesselam. Kişiye tazim edilecek ahir zamanda şerrinden korkup aman şerri dokunmasın bize diye. E, Allah Celle ve Ala'nın marifetini, kudret ve azametini en çok bilen benim diyor Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam. En çok korkanınız da benim. Bildiğin derecede korkarsın. Korkarsın manası edep üzerine olursun. Korkarsın manası onu darıltmamak için he, korkarsın. Korkarsın manası saygıyla durursun.
Saygıyla durur, durur. Evet, Cenab-ı Hak kendini tarif eder Kur'an-ı Kerim'de. Estağfirullah. İnnemâ emruhu izâ arâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. Allah'ın tarifi bu da. Kendini tarif ediyor. İnnemâ emruhu, ey kullar, o sizin Rabbinizin bir şey hakkındaki emri, bir şeyin olması veya olmaması hakkındaki emri nasıldır sizin Rabbiniz? İnnemâ emruhu izâ arâde şey'en, bir şeyi murad ettiği vakitinde innemâ yekûlu lehu kun feyekûn. Muradı ilahisi için bir şeyin olması olmaması hakkındaki ilahi iradesi nedir? Onun meydana gelmesi veya meydandan kaybolması için ancak kun ol dedi mi feyekun. Çapnuna uğramadan, yetişmeden hemen olur. Alet istemez, edevat istemez, zaman istemez, hiçbir şey istemez. İradesi Allah'ın iradesidir. Kun feyekun. Kun fekan. Öyle Allah'ı bırakıp kimin arkasına düşersin ey amanatlar? Kimin arkasına düşeriz biz? Böyle Allah'ı bırakıp ki kun dediği vakitte dünyayı değiştirir. Durmuyoruz, onun kapısına gelmiyoruz. Ondan bundan ümit besliyoruz. La havle ve la. Ne kadar cehalet tutmuş. Bu bizim Müslümanlarımızı, bizi hepimizi, hepimizi sardı. Dışarıda olan adamımız yok, hepimiz içindeyiz, bu cehaletin içindeyiz. Ya Allah kendini tarif ediyor. Neye tarif ediyor? Hikaye mi okur Allah Kur'an-ı Kerim'inde? Nasıl iş bu? Nasıl senin imanın? İnnemâ emruhu izâ arâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. Allah Allah. Böyle bir Allah varken başka kapı ne arasın be adam? Ne cahillik, nasıl imandır bu bizim imanımız? Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Kun feyekun. Ya men emruhu beynel kafi ve nun kun lena avnen ve mu'inen ve mus'ifa. Ey emri kaf ile nun harflerinin arasında olan Allah! Bize sen yardımcı ol.
Amin.
Biz battık gittik, bizi sen çıkarırsın.
Amin.
Habibin hürmetine, Habibinin izni, Habibinle bizi çıkart ya, ya Allah. Habibinin sevgilileriyle bizi sen meydana çıkart. Biz düştük. El uzatmaya da bilmiyoruz. Hem battık, hem el vermiyoruz. Ha. El vermiyor. La havle ve la kuvvete.
Ya Rabbi, al de uzat elini Ya Rabbi da ver dediği vakitte bize verecek el yok.
Evet.
Al dediği vakitte belki bir şey geliyor diye elimizi uzatacağız. Ne meskenet, ne mezellettir bu mezellet.
Aman ya.
Ne kadar zillettir bu.
Aman ya.
Bizim nefislerimizin mezelleti bu. Yazıklar olsun.
Şöyle
Yazıklar olsun. Bir gecede sabaha kadar tebdil eder Allah. Allah'ı böyle bilsek.
Amin.
Ey ya men emruhu beynel kafi ve nun. Ey bütün emri kaf ile nun harflerinin arasında olan Allah tebdil et diye millet yetmiş milyon secdeye kapansa sabaha ortalık süt liman olacak. Ne iman kaldı ne akıl. İman olmayan yerde akıl yok ki. Akıl olmayan yerde de iman yok. Neyse Cenab-ı Allah bizi affeylesin.
Amin.
Bu kadar olsun, biz tebliğe mamuruz. Söyleyeceğiz. Hoşuna gitsin gitmesin. Hak budur. Yanlış diyemezsin. Hak budur. Hepimiz mahkumuz çünkü. Kendimizi dışarı durdurup söylemiyor. Kendi nefsime de sövüp duruyorum. Eh, siz kendi nefsinizle muhakemeleşin. Bakınız. Nefse fırsat verme. Nefis kölelerine de yüz verme. Şeytanın arkasından da izleme. Allah'ı tanı. Allah seninle beraber olduktan sonra korkma. Hu, kun Allah ve la tubali demişler. Allah ile beraber ol da korkma. Ya Rabbi, Ya muhavvilel havli vel ahval, havvil halena ila ahseni hal.
Ya Rabbi.
Allahümme ec'al lena min ledunke veliyya.
Amin.
Allahümme ec'al lena min ledunke sultanen nasira.
Amin.
Allahümme zidna ve la tenkusna ve atina ve la tahrimna ve ekrimna ve la tuhinna ve asirna ve la tu'sir aleyna ve ardina ve arda anna ve
Amin. Amin. Amin.
Amin.
afu anna ve gfir lena ve arhamna ve
Amin.
Amin.
tub aleyna ve ehdina ve asqina ve aslih şa'nana ve şa'nel muslimin ve
Amin.
Amin.
ansurna alel kavmil mufsidin ve ansur sultanana sultanul muslimin bi hurmeti men enzelte aleyhi suretel Fatiha.
Amin.